Cümleten selamünaleyküm kardeşler. Dün ben bir karar verdim. Bildiğiniz üzere şu an Gazze'deki kardeşlerimiz hiç yemek bulamıyorlar. Ve onların o halini görmek açıkçası kendi nefsime çok şımarık olduğunu hissettirdi bana. Ondan sonra ben de dün bir karar verdim. Oruç tutmak istedim artık yani. Çünkü yediğim lokmalar zaten boğazımdan rahatça geçmiyordu. Bari dedim hiç yemeyeyim. Onun için oruç tutmaya başladım. Orucumun iftarlarını da şöyle yapacağım. Mesela burada Gazze'li bir kardeşimiz evine makarna götürüyor. Yani her gün makarna olmayacak tabii ki. Daha onlar ne yiyorsa onları yemeye çalışacağım. Bugün ben de böyle küçük bir makarna tabağı, bir de şöyle bir bardak su hazırladım kendime iftar olarak. Bu kadar. Başka günlerde kardeşlerimiz artık neler yiyorsa onlarla iftar açacağım. Ayrıca ezan okunmasına da 6 dakika kalmış. İnşallah diğer günler daha fazla uzun videolar çekeceğim. Şu anlık görüşürüz.